Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Milyonları ilgilendiren çok önemli müjdeli bir haberle karşı karşıyayız değerli izleyicilerimiz. Sosyal haklar arttırıldı. Bunları on beş maddede tek tek sizlerle paylaşıyorum çok değerli izleyicilerimiz. bir. Analık sigortası kapsamında hangi ödemeler yapılıyor? Gebeliğin başladığı tarihten itibaren doğumdan sonraki ilk sekiz haftalık, çoğul gebelikte ilk on haftalık süreye kadar gebelik, analık haliyle ilgili rahatsızlık, engellilik halleri analık hali kabul ediliyor. S S K Bağkur sigortalılık statüsüne tabi kadınlar, erkeğin sigortalı olmayan eşiyle birlikte ev, ceza infaz kurumları, tutuk evlerinde çalışan hükümlü tutuklular da analık sigortası kapsamında bulunuyor. Analık sigortasından sigortalıya geçici iş göremezlik ödeneği, emzirme ödeneği ödeniyor değerli izleyicilerimiz. iki. Ev hizmetlerinde çalışan analık sigortasından yararlanabilir mi? Ev hizmetlerinde çalışanlardan ay içinde çalışma saati süresine göre hesaplanan çalışma gün sayısı on gün ve daha fazla olanlar analık sigortası kapsamında yer alıyor. Sosyal Güvenlik Sözleşmesi olmayan ülkelerde iş üstlenen işverenlerce yurt dışındaki iş yerlerinde çalıştırılmak üzere götürülen Türk işçilerinde kapsıyor. üç. İş görmezlik ödeneği hesaba mı yatırılıyor? Sigortalının erken ya da beklenenden geç doğum yapması halinde doğum öncesi ve doğum sonrası geçici iş göremezlik ödeneği ödenecek olan süreler sistem tarafından hesaplanıyor. Tekil gebelikte yüz on iki gün, çoğul gebelikte yüz yirmi altı gün olmak üzere anlaşmalı bankaya sigortalının kimlik numarasını tanımlanarak gönderiliyor değerli izleyicilerimiz. dört. Doktor raporuna karşın işe başlayan iş görmezlik ödeneği alır mı? İstirahat raporu almasına rağmen hekimden çalışabileceğine dair rapor olmaksızın iş yerinde çalışan sigortalıya çalıştığı süreye ait geçici iş görmezlik ödeneği ödenmiyor. Geç doğum olması halinde ise geçen süre için sistem tarafından otomatik olarak hastalık raporu düzenleniyor. Bu süreye ait geçici iş görmezlik ödeneği sigortalıya ayrıca verilmiyor. beş. Emzirme ödeneği kimlere verilir? Emzirme ödeneği yani süt parası doğum yapması halinde sigortalı kadına veya sigortalı olmayan karısının doğum yapması halinde sigortalı erkeğe verilir. Ayrıca hizmet akdine tabi ya da kendi adına yaptıkları çalışmalarından dolayı gelir veya aylık alan kadına erkeğin sigortalı olmayan eşine ödenir. Bu yıl emzirme ödeneği iki yüz otuz iki lira olarak belirlendi değerli izleyicilerimiz. Altıncı maddemiz süt parası alabilmenin koşulları nelerdir?
Süt parası verilebilmesi S S K'lılar için doğumdan önceki bir yıl içinde en az yüz yirmi gün kısa vadeli sigorta kolları primi bildirilmiş olması. Bağkurlu olanlarında doğumdan önceki bir yıl içinde en az yüz yirmi gün kısa vadeli sigorta kolları priminin yatırılmış olması gerekiyor çok değerli izleyicilerimiz. Yedinci maddemiz prim borcu olan da emzirme ödeneği alır mı? Genel sağlık sigortası primi dahil prim ve prime ilişkin her türlü borçlarının ödenmiş olması zorunluluğu bulunuyor. Doğumun canlı gerçekleşmiş olması da koşullar arasında yer alıyor. Emzirme ödeneğine hak kazanıp sigortalılığı bitenler bu tarihten itibaren üç yüz gün içinde çocukları doğarsa doğumdan önceki on beş ay içinde en az yüz yirmi gün prim ödenmiş olması şartıyla emzirme ödeneği alabilecek. Sekizinci maddemiz emzirme ödeneğinden yararlanmak için süre sınırı var mı? Emzirme ödeneğinin talep edilmesinde hak düşürücü süre hakkın doğduğu tarihten itibaren beş yıldır. Emzirme ödeneğine hak kazanan sigortalıların ödeneklerini almaları için kuruma talep dilekçesi verme şartı kaldırıldı. Emzirme ödeneği sistemde görülen emzirme ödeneği raporuna istinaden otomatik olarak ödeniyor. dokuz. Memurlar emzirme ödeneği alıyor mu? Emzirme ödeneği hizmet akdine tabi çalışan, S S K ve Bağkurlu çalışan sigortalının yararlanabildiği bir ödeme türü olup, kamu görevlisi olan sigortalılara altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu gereğince kendi kurumlarınca ödeme yapılmakta olup, bu kişilere emzirme ödeneği ödenmez. Emzirme ödeneği süt parası için doğumdan önce bir yıl içinde yüz yirmi gün prim bildirimi gerekiyor. onuncu maddemiz evlenme ödeneğinden kimler yararlanabilir? Evlenme ödeneğinden çeyiz parası ilk defa Ekim iki bin sekizden sonra çalışmaya başlayanlar yararlanabilir. Çeyiz parası aylık alırken evlenen kız çocuklarına aylığının iki yıllık tutarı kadar ödenir. Evlenme ödeneğinin ödenmesi için hak sahibi kız çocuğunun bir dilekçe ile kuruma başvurması gerekir. Evlenme tarihi nüfus kütüğüne işlenmemişse dilekçe ile beraber evlenme cüzdanının bir örneğinin de kuruma verilmesi gerekiyor. on birinci maddemiz evlenme ödeneği alanın aylığı kesiliyor mu? Evlenme ödeneği verilen kız çocuklarının gelir veya aylıkları evlenme tarihini izleyen ödeme dönemi başından itibaren durdurulur. Gelir veya aylıklar durdurulduğu tarihten iki yıl sonra da kesilir. Varsa diğer hak sahiplerinin gelir veya aylıkları gelir veya aylığın kesildiği tarihten itibaren yükseltilir.
on ikinci maddemiz boşanma halinde yeniden aylık bağlanır mı? Evlenme ödeneği alan kız çocukları boşandıkları takdirde bu kişilere hak sahiplerinden doğan gelir ve aylığı tekrar bağlanır. Ancak bu kişiler evlenme ödeneği aldıkları tarihten itibaren iki yıl içinde boşanırlarsa bu iki yıllık sürede gelir ya da aylık bağlanmaz. iki yıllık süre dolduktan sonra aylığa tekrar hak kazanırlar. on üçüncü maddemiz emekli sandığına tabi olanlar da evlenme ödeneği alıyor mu? Ekim, Ekim iki bin sekizden önce emekli kanununa tabi çalışan kamu görevlisi sigortalıların hak sahipleri de evlenme ödeneği alabiliyor. Evlenmeleri sebebiyle dul ve yetim aylığı kesilen eş, karı veya koca ve kız çocuklarla anaya bir defaya mahsus olmak üzere almakta oldukları dul veya yetim aylıklarının on iki aylık tutarı evlenme ikramiyesi olarak ödeniyor değerli izleyicilerimiz. on dördüncü maddemiz kimler borçlanma talebinde bulunabilir? Kadın sigortalılar doğumdan önce çalışmaya başlayarak sigortalılık şartını yerine getirmesi durumunda borçlanabilir. Kadın sigortalılar doğum nedeniyle çalışmadıkları en fazla üç defa olmak üzere ikişer yıllık sürelerini toplamda en fazla altı yıla kadar <clears throat> tekabül ediyor, borçlanabilir. İlk doğumunu yaptıktan sonra iki yıl dolmadan ikinci doğumunu yapan kadın sigortalı ilk doğumundan ikinci doğuma kadar geçen süre ile ikinci doğum için borçlanabileceği iki yıllık sürenin toplamı kadar geçen süre borçlanabilir. on beş. Çocuğun vefat etmesi durumunda borçlanma iptal edilir mi? Doğumdan sonra adına prim ödenmemesi, borçlanılacak sürede çocuğun yaşaması da koşullar arasında yer alıyor. Doğum borçlanması yapılacak sürede çocuğun vefat etmesi halinde vefat tarihine kadar olan süreler borçlanabilir. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız ve videomuzu lütfen beğen tuşuna basarsanız çok memnun oluruz. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.